Herkese merhaba arkadaşlar, Granny üçte biletsiz kaçış yapacağız. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar doğduk. Şimdi şurayı açalım. Yine de de biraz kapı zorlu. Burayı zorluyor mu bilmiyorum. Ya Granny gelme ya. Gelme. Şu safe key'i alıp kaçacağım. Granny salmıyor ki. Ee, dede bir de seninle uğraşak gel. Anahtarı oraya atacağım yeter. Gel Granny gel. Dede sen de gel de Granny'yi bir vur. Hadi dede Granny'yi vur. Dede gitti. Pusu koymasın da. Tamam, ikisini de atlattım. O safe key'i sonra alacağım arkadaşlar. Nineyle dedeyi bir bayıltalım. Aşağı inip de taş alacağız. Heh tamam. İlk parçayı bulduk. At. Slender'ına git ya. Ses yaptık. Arkadaşlar bu kokonat çok da gerekmiyor. Oradan para verebiliyoruz. Ama biz biletsiz, e, biletsiz kaçış yapacağımız için gerek yok.
Ya Slender'ına bir sal. Arkadaşlar bir rahat vermedi. Burada da tahta var, çok iyi. Her şeyin yerini beğendim. Ninemiz iyi yere koymuş. Bravo ninemize. Bagaja ne koydun Granny? Hiçbir şey koymamış. Ben şu ikisini bir bayıltayım da. Halledeyim işlerimi. Hadi nine. Bir. Hadi dede gel. İkinci de sen ol. Dede hemen ateş etmeden ben onu ateş etmeliyim. Gelirse. Heh, geliyor. Tamam. Ben ateş ettim. Bunu at. Arkadaşlar uzanmıyor. Heh. Şunu alalım. Onu atayım. Safe key'i alıp yukarı çıkacağız. Ya Slender'ına bir rahat bırak. Yine bizi vazoyla uğraştırabilir. Önemsiz. Almayacağım. Biz zaten trenle kaçacağız. Evden değil. Şimdi şu tahtayı alacağım arkadaşlar. Tamam. Pompalıyı da alıp dedeyle nineyi yine vurmalıyım. Ya. Hatta ikisini de sapanla vururum daha iyi. Boşuna mermi harcamak istemiyorum. Çok bulunmuyor çünkü. Arkadaşlar zaten doğmuşlar. Sesler geliyor. Hadi Granny.
Dede doğdu mu onu hiç bilmiyorum. Ah, doğmuş. Gel dedeciğim. Silah geri eline almış ya bir de. Slenderman hadi git. Boş yapıyorsun. Arkadaşlar bu Slenderman'dan bıktım. Bir Teddy çıksa ondan kurtulacağım. İlk şunu yapalım. Sonra levyeyi alırız. Heh. Tren parçamızı bulduk. Çok iyi. Şu an iki parça bulmuş olduk. Tren anahtarını da bulacağım da o kesin karga saklayabiliyorum. Tahmin. At. Ses yaptık. Önüme çıkmasınlar da. Ben üst kata çıkacağım. Tamam, iyi çıkmadı bak. Hemen üst kata çıkalım arkadaşlar. Çok hızlıyım. Aynen bildik. Tren anahtarını saklıyor gerçekten de. Şu silahı alıp. Şimdi burada ses yapacağım. Dede de nineyi vuracağım arkadaşlar. Sonra alt kata ineceğiz. Nine geldi. Dedeyi bekleyeceğiz arkadaşlar. Sonra şey, robotu silahla vuracağım. Silahla diyorum, sapanla işte. Silah hemen öldürmüyor. Sapan daha hızlı öldürüyor. İki tane ya da üç tane mermi gerekir. Dede gel artık. Ayak sesimi duyuyorum. Arkadaşlar dede gelmiyor. Hemen gidiyorum, yeter. Kesin yine bodruma indi beyefendi. Ben bunu bodruma atacağım, kullanmayacağım. Diyeceğim de ya bir anda yumruk atarsa. Daha şimdi iniyor. İn dede in. Aferin.
Heh. Atalım onu da. Şu robotu halledecektik. Dede işte. Slender'ına bir rahat bırak, rahat. Bıktırdın artık. Tamam arkadaşlar. İki tane taş bulacağız. Yoksa robot ölmez. Dede keşke bodruma gitmeseydi. İner birazdan. Ben üst kata çıkıp bir hmm, pompalıyı alayım. Nine ya, çıkma önüme. İkinize sapan harcamam. Değmez ikiniz için. Gel. Pompalıyla vuracağım, inat ettim. Fake atıyor, gördünüz mü arkadaşlar? Nine akıllanmış. Demek ki. Nine sen buraya gel de bir. Bir güzel vurayım seni. Gel buraya gel. İşimiz bitmedi seninle. Al. Hadi dede, bodrumdan hemen gel de bir inelim. Ben de tam seni arıyordum ya. Arkadaşlar şimdi sapan alıp aşağı ineceğiz. Robotu vuracağım. Biletsiz kaçışı yapacağım. Bütün eşyaları aldık. Hiç eksik yok. Çok iyi, kaçacağız hemen herhalde. Biletsiz kaçış daha kolay. Arkadaşlar. Şimdi robota bir, iki, iki mermi gerekiyormuş. Nereye uçtu? Heh, burada. Harika. Heh, şimdi atalım. İşe yaramaz. Buraya kimse gelmesin de aman. Nineyle dede hiç istemem. İlk bu, sonra öbürü, sonra tren anahtarını alacağız, kaçacağız. Basit. Başka bir şey gerekmiyor. Bu kadar.
Bunu devirmeden, yoksa ses yaparız gelirler. Ses yapmak istemiyorum. Arkadaşlar. Tamam. Sonra anahtar alacağız, hemen kaçacağız. Biraz uzun sürdü arkadaşlar. Biraz tur atıyorum. Şu kapıyı açalım. Şunu koyalım. Bir tek anahtar kaldı. Sonra kaçıyoruz. Arkadaşlar bir de anlamıyorum ya. Trenle yirmi dakikada kaçtık. Bunda on, on beş dakikada kaçacağız resmen. Bu da böyle çok güzel. Şu dolabı kapatak nasıl görünecek? Ya Slender'ına git. Arkadaşlar yukarı bile çıkabiliyoruz. Neyse. Kapak resmini onu koymak için yaptım. Şu kapıyı kapat. Şurayı da. Burayı da kapatalım. Hadi kaçalım bismillah. Kaçıyoruz. Bu sefer biletsiz kaçış. Robotu silahla vurdum, kaç kaçıyorum arkadaşlar. Nine'de de yine baka kaldı. Öyle baka kaldı işte. Tiplere bak ya, çok tipsizler. Ne oldu Granny? Öyle bakarsın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Bay bay, görüşürüz.